Merhaba arkadaşlar. Bu videoda dördüncü ünitenin sunum programları konusuyla devam edeceğiz. Dördüncü ünitemizde sunum programları ile ilgili iki sayfamız var. Biraz kısa bir video olacak ama devamındaki konulara sonraki videolarda değiniriz. Bu konuları sizin için sınava hazırlık olsun diye çekiyorum. Dilerseniz şimdi ekran paylaşımıyla yine sunum programını anlatmaya devam edelim arkadaşlar. Evet, şimdi sunum programı dediğim şey nedir? Sunum programı çocuklar, kalabalık bir grubun karşısında, tıpkı sınıfta öğretmenlerimiz ders anlatıyor ya, kalabalık insanlar var, öğrencileri. Bu grubun karşısında bir şeyler anlatmak, bir bilgi sunmak durumu hasıl oluyorsa, böyle bir şey gerekiyorsa o zaman sunum programını kullanırız. Neden? Çünkü insanların karşısında sadece konuş, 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 onlara hiçbir şey gösterme, video izletme, resim gösterme, o insanlar bir süre sonra sıkılır arkadaşlar. Sıkıldıktan sonra ne yaparlar? Açarlar, telefonuyla uğraşarlar. İşte pencereden dışarı izlerler. O anda sende dikkatleri olmaz. Ama bunun haricinde bir resimli belge göstersen, bakın arkadaşlar bu programda şöyle bir şey kullanıyoruz. Hareketli bir e, nesne göstersen, bir resim göstersen, insanlar hem orayı takip edecek, dikkati orada olacak, hem de o konuyu resmiyle birlikte gördüğü için daha iyi öğrenecek arkadaşlar. O yüzden biz sunular hazırlarız ki insanlar bir mesajı hem yazılı hem görsel hem de sesli olarak duysun ki daha iyi anlasın, dikkati dağılmasın. Yine sunu programı olarak birçok seçeneğimiz var. Ücretsiz Google Slides'lar var. Pro Show Gold var. Powtoon var. Prezi var. Yine Prezi çok iyi bir yazılım. Ben de e, gördüm Prezi'nin kullanımını uyguladım da. Ama Prezi biraz daha profesyonel kaçıyor. E, sizin burada kullanımınızı gayet karşılayacak Microsoft PowerPoint ile biz devam edeceğiz. PowerPoint haricinde de dediğim gibi farklı sunum programları da var ama PowerPoint de gayet yeterli ve güzel arkadaşlar. Ee, yine PowerPoint'i Microsoft yaptığı için Paint ve Word programına çok benziyor. Bakın yerleşimine baktığımız zaman yine Word'de olduğu bir üstte menüler var. Menülerin altında şeritler var. Hatta bu şeritteki bazı düğmeler Word'le aynı gibi. Hatta aynı.
İşte belge başlığı aynı yerde, çarpı, büyüt, küçült düğmeleri aynı yerde, durum çubuğu var, büyütme, küçültme ayarları yine aynı yerde. Burada tek farklı olan kısım şu orta kısım arkadaşlar. Çünkü Word'de işimiz kağıt üzerinde bir şeyler tasarlamaktı. Ama burada işimiz ekranlarda bir resim, bir video göstermek olduğu için buradaki durum biraz daha farklı. Bakın bu aslında şurada gösterdiğim, çizdiğim alan bir bilgisayar ekranı gibi düşünebiliriz. Bir ekranın küçültülmüş hali burada gösteriliyor. Aslında biz insanlara burada slaytlar, ekranda gösterilecek görünümler yani. Ekranda gösterilecek görünümleri tasarlıyoruz. Ve kaç tane slide varsa da belgemizde, sunumumuzda o kadar slide burada böyle küçük bir resim olarak gösteriliyor. Mesela şu anki ekrandaki slide'da, e, sunuda kaç tane slide var? Bir tane slide var. Tamam mı? Şimdi PowerPoint programını nasıl açarsınız? Arama bölümüne geliyorsunuz. Power W ile yazdığınız zaman turuncu simge hakimdir PowerPoint'te. Turuncu P harfini görüyoruz. Buna bastığımız zaman PowerPoint yine açılıyor. Buradan tıpkı Word'de seçtiğimiz gibi boş bir sunuyu seçiyoruz. Bakın dediğim gibi dikdörtgen açıldı. Şu yukarıya dikkat edecek olursak bakın yazı tipi Word ile aynı. Paragraf Word ile aynı. İşte çizim şekil ekleme Word ile aynı. Ekleye geliyorum, tablo bakın Word ile aynı. Resim aynı. Şekil aynı. O yüzden birçok şey burada aynı. Sadece bizim burada farklı olarak görmemiz gereken konulara değineceğim. Peki. Ekran yerleşimini böylece görmüş oluyoruz. Bakın burada diyor ki e, belge oluşturma, yeni belge açma, kaydetme, farklı kaydetme, yazdırma gibi temel ve en sık kullanılan komutlar dosya menüsünde yer alır. Bunu Word'de görmüştük arkadaşlar. Yani bir belge tasarladıysanız bunu kaydetmek için dosyaya gelip ne diyorsun? Kaydet diyorsun ve göz at diyorsun. Buradan isim veriyorsun ve yerini seçiyorsun. Masaüstünü seçtim. İlk sunu diye bunu kaydettim. Bakın kaydetme Word ile aynı. Aç, yeni, boş dediğin zaman açıyor. Yazdıra geldiğin zaman tıpkı Word'deki gibi bu sunuyu yazdırabiliyorsun kağıt üzerinde. O yüzden dosya kısmımız aynı arkadaşlar. Microsoft PowerPoint programında kaydedilen dosyaların uzantıları P P T X olur. Hani resim dosyalarında J P G gibi bir uzantı var demiştim ya. Buradaki uzantının türü de P P T X oluyor arkadaşlar. Şunu geçiyorum.
Peki. Şöyle bir bakalım ekrana. Bakın Word'de bir yere tıkladığımda hemen orada bir imleç çıkıyordu. Oraya yazı ekleyebiliyordum. Ama bakın buraya bir yerlere tıklıyorum. Tıkladığım yere yazı ekleyemiyorum. PowerPoint'te çocuklar yazılar sadece şöyle kutuların içerisine, metin kutularına ekleniyor. Bakın buraya tıkladığımda ha imleç o zaman geliyor. İşte diyorum ki bilişim teknolojileri ve yazılım dersi. Buraya da mesela ismimi yazıyorum. Coşkun Gemici şeklinde yazdım. Tabii bu çok siyah beyaz oldu. Buna renk verebilirsiniz. Renk vermek için tıpkı Word'de olduğu gibi bir yazıyı seçiyorum. Bakın renk <laughs> tuşu Word'le aynı. Hiç işlememe bile gerek kalmadı. Buradan tıklıyorum. Mesela bunu da e, farklı bir renk yapayım. Yeşil yaptım. Bakın biraz daha renkli bir tasarım elde ettim. Peki ilk sayfa böyleydi. İkinci sayfa eklemek istiyorsam ne yapacağım? Hemen bakın burada yazı tipinin yanında Word'den farklı olarak slaytlar diye bir bölüm var. Buradan yeni slide ekleme düğmesine bastığım zaman bakın ikinci slaytım eklendi. İlk slaytta ortada iki tane vardı. Çünkü burası başlık slide olarak isimlendirilir. Karşılamadır. Yani bir sunuyu şu düğmeden başlatıyoruz. Başlattığımda sunu böyle ekranı kaplar. O anlatım yapacağınız kişinin, grubun karşısına geçersiniz. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün bilişim teknolojileri ve yazılım dersi işleyeceğiz. Benim ismim Coşkun Gemici diyorum ve bir sonraki düğmeye basıyorum ve sonraki slide ekrana geliyor. Bir tane daha basıyorum. Bir sonraki geliyor. Bakın sonra yoktu, siyah oldu, bittiğini bildiriyor. Böyle tasarımlarım geliyor. İlk ekranım karşılama ekranıdır böyle işte. Anlatımı başladığım ekran. Ama ikinci ekranım bakın biraz daha açıklama yönelik. İşte buraya diyorum ki başlık atıyorum. Sunu programlarını anlatacağım size. İşte Prezi var. Google Slide'lar var. Bir de PowerPoint var diyorum mesela. Bu şekilde anlatacağım konuları özet olarak ekrana ekliyorum. Bir de bunların yanına şöyle resimler eklesem, değil mi? Mesela Prezi'nin resmini, işte Google Slides'ın resmini eklesem çok daha renkli ve güzel bir sunu elde etmiş olurum arkadaşlar. Peki bir tane daha sayfa eklemek istiyorum. O zaman geliyorum buraya, bir tane daha basıyorum.
Peki hocam buradan başka bir şekilde eklemenin yolu yok mu? Var. Hani enter ne yapıyordu çocuklar? Bir alta geçiyordu. Yeni satır açıyordu ya Word'de. Buraya gelip bakın buraya tıklayıp enter yaparsam ne olacak? Enter'a bastım. Bakın dördüncü slaytım ekledi. Bir daha enter'a bastım. Beşinci eklendi. Gördüğünüz gibi. Yani enter'a basarsanız burada da eklemiş olursunuz. Ha, fazla eklediysen silmek istiyorsan da silmek istediğin yere tıklıyorsun. Tıkladığın an bakın bunun etrafı turuncu bir, koyu turuncu bir renk alıyor. Sağ tuş yaptım. Ne var bakın burada? Slide'ı sil. Sağ tuş yaptım. Slide'ı sil. Veya o slide'ı tıkladıktan sonra turuncu yaptıktan sonra klavyeden yazı silme tuşuna bastım. Bakın bastığım anda silindi. Bir daha yazı silme tuşuna bastım. Bu da gitti. Ay fazla gitti. Geri almak istiyorum. Hemen bakın burada Word'de gördüğümüz geri ala bastım. O fazla sildiğim şey geri alındı. Beni kurtarmış oldu geri al tuşu arkadaşlar. Bakın bu şekilde slide'ımı ekleyebildim. Nasıl ekledim? Birinci yol. Yukarıdan girişten slide ekleye basmak. İkinci yol. Buraya gelip enter'a basmak. Üçüncü yol. Sağ tuş. Bakın şurada boş bir alanda sağ tuş. Bakın ne çıktı yine burada? Yeni slide çıktı. Buna basarsam da bakın yine yeni slide ekledim. İşte slide nasıl eklenir? Bu slide'ın konusunda da slide ekleme. Birinci yol giriş. İkinci yol enter. Üçüncü yol sol bölmede sağ tuş yapıp yeni slide'a basmak diye açıkladım. Bakın bu şekilde anlatımlarımı yapabiliyorum. Evet, slide ekleme işlemimiz böyle arkadaşlar. Peki metin ekleme nasıl olur? Mesela ben bu sayfaya tam şu alta bir not eklemek istiyorum. Şuraya mesela şu sayfada bu alta bir not eklemek istiyorum. Ama tıklıyorum buraya, bana yazı yazmama izin vermiyor. Not eklemek istiyorum. Eklemek. Acaba ekleye girsem mi? Ekleye girdim. Acaba burada neye basabilirim? O. Hocam metin kutusu var. Hani başta demiştiniz ya metinler kutu içinde oluyor. Acaba buna bassam? Bakın bastım. Farem değişik bir simgeye dönüştü. Bir kutu çiziyorum.
Bakın artık buraya da bu kutunun içerisine de metin yazabiliyorum. Nasıl yaptım? Ekleye geldim. Metin kutusuna bastım ve yazacağım kutuyu çizdim. Ve içine yazıyorum. Not. Biz bu programlardan PowerPoint yazılımını kullanacağız. Yazdım. Bakın bu şekilde yeni bir kutucuk daha buraya ekledim ve yazmam gereken şeyi buraya ekleyebildim arkadaşlar. Metin kutusu da bu şekilde yapılıyor. Hatta bunu renklendirebilirim. Tıpkı Word'de olduğu gibi seçiyorum ve buna şuradan renklerden bir renk veriyorum. Evet, slide'ı başlatıyorum en başa gelip başlat dedim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bilişim teknoloji ve yazılım dersi işleyeceğiz. Benim ismim Coşkun. Bakın ikiye geçtim, bastım. Sunu programlarını anlatacağım size. Prezi var, Google Slide var, şu var, bu var, PowerPoint var filan. Böyle anlattı anlattı öğretmen. Dedi ki en son not, biz bu programlardan PowerPoint'i kullanacağız dedi. Ve sonrakine geçti. Şimdiki konumuz da slide ekleme filan diye böyle anlata anlata devam ediyorsun. Bitince siyah ekran geliyor. Bir daha basarsan anlatımı sonlandırmış oluyorsun arkadaşlar. Bakın işte burada neyi işledik sizinle? Slide ekleme yöntemlerini işledik ve bir metin kutusu ekrana nasıl eklenir? Bunu işledik. Aynı zamanda bakın burada diyor ki slide silme işlemi nasıl yapılır? İster sağ tuş yapıp slide'a siliyorsun, istersen de bir slide'ı tıkladıktan sonra klavyeden silme tuşuna delete'ye bastığın anda o slide'ı siliyorsun arkadaşlar. Evet. Ee, sınav konularımız seksen birinci sayfa. Bu sayfaya kadardı ve bu konu dahildi. Bundan sonraki e, kısım mesela resim ekleme. Bu sınava dahil değil. Bununla ilgili, bundan sonraki kısımla ilgili başka bir video çekip e, ileriki tarihlerde bu eğitim serisini tamamlayabilirim. E, ileriki tarihlerde bu eğitim serisini tamamlayabiliriz arkadaşlar sizlerle. Ama dediğim gibi bu video serisini sizler sınava rahat hazırlanın diye çektim. Umarım size faydası olur arkadaşlar. Hepiniz yüksek notlar alırsınız bu sınavda. Görüşmek üzere.